Arkadaşlar selamlar. N S S kanalına hoş geldiniz. Ben Uğur. Bugün iki tane arkadaşı birbirine düşüreceğiz. Nasıl mı? En çok birbirlerini nasıl tanıyorlar diye soracağız. Hemen çağırıyorum arkadaşları. Arkadaşlar bugün iki arkadaş birbirine düşüyor. Şu şekilde sorularımız var. En çok birbirini hangisi tanıyor diye soracağım. Ve az bilen kişi, diğer arkadaşını az tanıyan kişi sürpriz bir son var ona. Ben aradan kalkıyorum arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar ilk soru. <laughs> Nasıl da heyecanlılar şunlara bak.
Heyecanlıyım.
En iyi anlaş.
Var ya, gerçekten ben kazanamazsam gerçekten çok üzüleceğim. Çünkü bence ben hepinizi daha iyi tanıyorum.
Bakalım.
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Bence ben daha iyi tanıyorum seni bebeğim.
İlk soru geliyor. En iyi anlaştığım burç. Önce kendi ikinizi yazın.
On... Ha.
Sonra arkadaşınızın.
Ha, okey. Tamam.
Tamam.
Kalemin birini açabilirsin. <laughs> Evet açtı, alkış.
<laughs> Açıldı. Açıldı. Önce
Süreniz başladı. on saniye.
önce Fidan'ınkini yazacağım değil mi?
Önce kendinkini, yani seninkinin ne olduğunu bilelim.
Kendiminkini. Tamam. Erkek şey diye ayıracak mıyım?
Yok ayırma.
Ee, önce kendiminki, sonra Fidan'ınki.
Oğlum Y K S böyle sormuyor, sen ne yapıyorsun?
Fidan'ınki ne olabilir?
Evet. Fidan bitirdi.
Fidan'ın best kankalarından yola çıkarak yaptım bunun cevabını.
Şimdi. Önce Sedef. Ya da ikiniz aynı anda açın.
Aynı anda kaldı.
İkiniz aynı anda açıyorsunuz. Bu seninkisi mi? Başak olan.
Evet, benimki.
Ee, arkadaşlar Sedef'in en iyi anlaştığı burç Başak'mış. Ve e, Fidan'ın en iyi anlaşabileceği burcun balık olduğunu söyledi Sedef. E, Fidan kendi burcu Oğlak'mış ve Sedef'in Aslan burcuyla anlaşabileceğini söyledi şu an bize.
Nasıl ya?
Şeyden dolayı.
Gerçekten nasıl yani? Ne alaka?
Aslan burçlarının anlaşıyorsun kanka yani.
Kanka saçmalama, Aslan Burcu'yla yedi yirmi dört kavga ediyorum.
Kanka balıklarla ben de çok anlaşmam ya. En iyi anlaştığım
Kanka
Pardon, ben
burç
neden?
balığım.
balık ya. E, şey oğlak yani.
Bak kendisi de itiraf ediyor. <laughs>
Yok yükselenim balık ama hani zaten yükselenim balık balık.
Kanka hayır, en yakın arkadaşlarım Balık Burcu.
Tam sadece
Ben.
Sen şey, o kızın adı neydi?
<laughs>
Hülya.
Hülya. O
Bu masa.
Hepsi Balık Burcu.
kızın adı neydi deseydin keşke.
Hepsi Balık Burcu.
Tamam, hazır mısınız?
Kandırıyorsun arkadaş. Neyse, sıfıra sıfırız.
<laughs> İkinci soru geliyor.
Hı.
En sevdiğim içecek.
En sevdiğim içecek.
Evet, içecek. Ben seninkini çok iyi biliyorum.
<laughs> Hayır, o değil.
Çok düşündünüz.
Ben bilmiyorum kendi şeyimi ne severim ben.
on saniye vereceğim arkadaşlar. Süreden gidiyor.
Bir dakika.
Özellikle de şey.
Böyle dip dibe yazın da yerler şey olmasın.
Bir de Fidan'ınki mi?
Hı hı.
Fidan. Fidan ne içer ya? Ay hiç bilmiyorum şu an.
Bugün yazacak mısınız acaba?
Gerçekten salladım. Evet, hazırım.
Açın arkadaşlar. Evet. Sedef'in en sevdiği içecek muzlu süt, ev yapımı olacakmış. Ve e, Fidan'ın da en sevdiği içecek keta olduğunu düşünüyor.
<laughs> Tamam.
Ona da.
Ice diyor. <laughs> Keta.
<laughs> Bir dakika, yaklaş bir, yaklaş bir.
Ice diyor.
Şu keta gibi değil mi? Bir bakar mısınız? Evet, Fidan da demiş ki benim en sevdiğim içecek kola ve e, Sedef'in Ice Tea içtiğini sevdiğini.
Hayır, bence var ya. Ben bir şey diyebilir miyim?
Heh.
Bence Fidan bunların yerini karıştırıyor sürekli.
Hayır. Hayır.
Hayır, önceki soru belli ya.
Önce kendimi sevdiğini sonra senin sevdiğini yazıyorum.
Abi sen, ben Ice tea.
Sen çok içiyordun önceden. Çok seviyordun.
Sen çok içiyordun. Bir daha kağıdını görelim.
Birbirimizi tanımıyoruz.
Gül kağıdını göster bir daha bana.
Ben de Fidan'ınki gibi yazacağım artık.
Fidan kola içmeyi seviyormuş ve e, Sedef'in Ice Tea sevdiğini düşünüyormuş. Evet.
Sıfıra sıfır.
<laughs> Şu an
Evet.
İkimiz de birbirimizi tanıyoruz.
Hiçbirimizi tanımıyoruz.
şeyinizi tutun ama. Skorlarınızı tutun.
Sıfıra sıfır.
Tamam.
Bence bunu sen tut. <laughs>
O kadar. <laughs> Hazır mısınız?
Hadi. Hı hı.
Erken kalkmayı mı, geç kalkmayı mı seversiniz?
Bence bunu yaparız artık. Yani bir zahmet.
Artık yani ikiniz de bir bir olun abi ya.
Ben şöyle yazacağım. Önce kendim.
Kesinlikle.
Eminim. Son kararım bu sefer.
Ben de eminim yani sizi.
Bunu kesin bilir zaten yani.
Çevirin abi. Fidan geç kalkmayı seviyormuş ve Sedef'in erken kalkmasını sevdiğini biliyor.
Bir bir.
Bir bir şu an.
Evet.
Başarılı. Evet, ben bence kağıdı böyle kullanırsam kazanacağım. Evet, devam ediyoruz.
Evet.
Hazırım.
Hiçbir çocuğu evlat edinmeyi düşünür müydün? O piti piti. Evet. E, Sedef dedi ki
Bu beni umutlandırdı.
beşinci soruda iki. Evet, gayet.
Bu beni umutlandı. Üç yıllık arkadaş sonunda bir noktaya varmaya başladı.
Hazır mısınız bu arada?
Evet.
Evet.
Bir bağımlılığın var mı?
Evet, hazırım ben.
Sanırım Fidan roman yazdı oraya.
<laughs>
Evet, açabilirsiniz arkadaşlar. Dedi. Sedef'e olan bağımlılığın var dedi. Oo, buraya o sesi. <laughs>
Ya.
Ve e, Fidan'ın düşündüğü şey bana olan bağımlılığıdır dedi Sedef'in.
Ya,
Ve burada kalpler kazandı.
İkimiz de birbirimizi tanımıyoruz ama kalpler kazandı, evet. Benim kağıdım bitti yalnız.
Fidan burada coşturmuş.
Kağıt alabilir miyim?
tabii.
Hazırsanız geliyor.
Bir dakika.
Bölün abi kağıdı. Buraları kesersin.
Tamam.
Selam.
Torona var, Torona.
Sakın bunları yapma. <laughs> En büyük korkum nedir? Sorumuz bu arkadaşlar. <laughs>
En büyük korkun ne senin ya?
Hayır, önce kendi kendini düşün.
Dur kendimin...
Parasız kalmak.
<laughs>
Fakirlik.
Su faturası ne? <laughs>
Faturaları ödeme, ödeyemeyip Simav'a geri dönmek. Na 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 na.
Bak ağlaması bile duygusal. <laughs>
Ağlarken gülüyorum.
Sedef'in en büyük korkusu yalnızlıkmış. Kurumuş boğazım.
Aklıma geldi biliyor musun?
Bekliyorlar yol ağzında.
Ama yazmadım.
Buraya kurumuş boğazım efekti.
<laughs>
Ve e, Fidan'ın en büyük korkusunun parasızlık olduğunu söyledi. Ve Fidan da Sedef, e, Fidan'ın en büyük korkusu böcek korkusuymuş arkadaşlar. Bunu biz de bilmiyorduk. Ve yine ve yine Sedef'in
Abi evet ki bir dakika. Eve kelebek giriyor dedim, umrunda olmadı ya. Nasıl böcekten korktu?
O böcek değil ama uçan bir varlık.
ne insan mı?
Kelebek de bir böcekti.
Hayır, benim korktuğum böcek küçük böyle hamam böceği tarzı.
Kaldır bir kağıdını. Ve e, kurumuş boğazım bekliyorlar yol ağzında onlar.
Benim için ne,
Garibi.
Bir de harekete bak.
ne ya, parasızlık. Abi ben parasızlıktan korkmam ya.
Harekete bak.
Ne olacak?
<laughs> Dediğini duydun mu?
Takılırız reis.
Kankası.
Ayrıntıya giriyorsun arkadaşım ya.
Keseriz oğlum.
Tamam. Öyle şeyler yapmayalım lütfen.
Yok kesmem.
Ne?
Evet, bir sonraki sorumuz en sevdiğin tatlı nedir?
En sevdiğim tatlı. <clears throat> Aha. <laughs> Bilmiyorum.
Acaba hangisini yazsam?
Şu an belli olmuyor mu?
<laughs> Baklava mı yazsam, kadayıf mı yazsam, pasta mı yazsam?
Şey. Dur bir dakika.
Ben buldum. Ben buldum. İnşallah doğrudur. <laughs> Bilmiyorum.
Bekleyelim.
Bunu nasıl yazdığını bilmiyorum.
Tamam, tamam anladım ben onu.
Değişik bir şey yemiyorum. Sevmiyorum. <laughs> Nasıl yazıldığını bilmiyorum diyorsun ama.
Allah.
O düşündüğüm şeyi yazıyorsan o değil.
Ice faciası mı geliyor? Ice faciası mı geliyor yoksa bir daha? Açın. Sedef'in en sevdiği tatlı baklavaymış.
Bilmiyorum.
Ve Fidan'ın su pal su
Panike.
El Fatiha. <laughs> Onu sen söyle, söyleyemem onu.
Gerçekten supangle yazmaya çalıştım ama asla olmadı.
O değil dedim ama ben sana.
Supanike oldu.
Suplan. <laughs> Evet.
Ama ben o olmadığını söylemiştim.
Fidan'ın en sevdiği tatlı eklermiş. Ve e, Sedef'in de baklava sevdiğini düşünüyor.
Doğru.
Fidan bildi.
Kazandım.
Şu an oldu.
Bir sıcak oldu.
Yani sürekli ekler yiyorum biliyorsun.
üç iki Fidan önde.
Bir sıcak oldu kanka.
Yani.
üç iki Fidan önde şu an.
<laughs> Beni çok güzel tanıyorsun arkadaşım.
Geliyor. Hazır mısınız?
Evet.
Kişiliğimi en iyi hangi içecek ya da yiyecek tanımlar? Of. Çok düşündüm. Bana çok baktın ama. <laughs> Yani ne yazsam ne yazsam. Ben bakıyorum arkadaşlar bu arada sizin yazdıklarınıza ama
Hazırım.
Bir dakika.
birbirlerini tanımıyor.
Hazırım mı ben?
Bir dakika.
Ben hazırım. Ben hazırım. Ben hazırım.
Bekleyeceğiz.
Hayır. Benim kanalım. Beklemek istemiyorum.
Hazır mısınız?
Evet.
Kaldırabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Burayı bir daha kestik arkadaşlar.
Ya bunlar, e, bunları sevdiğimizi de sevmediğimiz anlamında değil. Ben burada kola yazarken kola hani köpüklü, hareketli bir şey olduğu için kendim de hareketli bir insanım. O yüzden kendim için kola yazdım.
Kişiliğini bu şekilde açıkladı.
Evet, kahveyi de Sedef erken uyanmayı çok sevdiği için kahve de kafeinle birlikte
Evet. Konuşamadım.
Mantıklı.
erken hani uyan hani uyanık yani hep uyanık bir insan olduğu için.
Bu büyük ihtimal bir şey söyleyeyim mi? Şey içti biz gelmeden. Bir şeyler içti bu kadar.
Vallahi bir
<laughs>
Ne içti?
şey dua falan mı aldın sen?
Hayır canım. Alkol içecek neden yani kullanmıyorum ama.
Kanka hareketli ya. Hareketli ya. Böyle karmaşık duygular hissettiriyor ya insanlara.
Evet.
O yüzden ya bir sus be, konuşacağız burada.
Neden kaşınsın bir açıklasın.
Allah Allah.
Evet.
Alkollü içecekler karmaşık hissettiriyor ya insanlara. Sen de sürekli karmaşık hissettiğin için alkollü içeceklerdir dedin. Ne bileyim.
Doğru.
Niğde gazozunda
O bendim ama.
Ben
Ben... <laughs>
Niğde gazozunda renkli olsun, Niğdeliler likelasın diye dedim.
<laughs>
Allah Allah.
Niğdeliler bu burada şurada çıkan butonu beğenebilirler.
ben kendim için
Abone olup.
Kanalımıza abone olabilirler.
kendim için türlü yazacaktım. Karmaşık duygular yaşıyorum diye sonra vazgeçtim. Kola daha hareketli.
İçeceğe türlü mü?
Evet, türlü diye bir...
İçecek ya da yiyecek diye sordu ya.
Ee,
Ha, pardon.
O yüzden.
Evet. Birlikte en çok yapmak istediğimiz şey. Sen Sedef, sen Fidan'ınkini yazacaksın.
Birlikte ikimiz için de.
Aha. Fidan, sen de Sedef'inkini yazacaksın. Yani bu soruda iki cevap yok. Birlikte olduğu için.
Aynı şeyler yani. Aynı şeyleri yazacağız.
Aynen. Yani sen ne yapmak istiyorsun Sedef? Sedef kopya çekme. Hmm, nerede benim değneğim?
Nerede benim değneğim?
Aynı cevabı yazabilirim bence.
Evet.
Ne yazdım nereden biliyorsun acaba?
Evet, hazır mısınız?
Kendim için dedim.
Ha.
Açabilirsiniz.
Zaten kanka aynısını yazacağım.
Tamam.
Şehirleri gezmek ve kamp demiş.
Geze geze kamp anlamında hani. <laughs>
<laughs> Evet
Çok
Hani şehir şehir
arkadaşlar.
iyiydi.
gez.
Evet.
Bunlar birbirini tanımıyor.
Hayır, gerçekten.
Şehir şehir gezerken kamp yapacağız.
Evet.
Kamp yaparak şehir şehir gezeceğiz.
Evet, o anlamda. Hani kamp yapmak sadece burada kamp yapmazsın. Gider Antalya'da, Ankara'da, İzmir'de istediğin her yerde yapabilirsin.
Okey. Kabul o zaman.
Aynı cevap yani.
Tamam, aynı cevap.
Haklı.
Evet.
Ben haklı. Ben hak veriyorum arkadaşım. Beraber o zaman.
Aynen. <laughs>
Bu hikayede yalan yok. Değil mi Fidan?
Evet.
Okey. Şu an yeni bir soru geliyor. En çok görmek istediğiniz ülke hangisi? Önce kendi cevabı. Sedef de hazırmış. Kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Of. Evet. Sedef dedi ki ben Moskova'yı gezmeyi, Moskova'ya gitmeyi çok istiyorum.
Sen gitmedin mi oraya?
Sen istiyor dışçıları çok seviyormuş ve e, Fidan'ın da İtalya'yı görmek istedi.
Moskova'ya gitmedim.
İtalya'yı gezmek istediğini söyledi. Ve Fidan da dedi ki ya Sedef Kanada'yı seviyor. Şey ben Kanada'yı seviyorum dedi. Ve Sedef'in de New York'u görmek istediğini söyledi. Evet arkadaşlar, ikisi de ayrı cumhuriyet. Kapatın videoyu. <laughs>
Abi yok. Biz birbirimizi hala tanımıyoruz.
Evet ama ben sana sürekli diyorum ben Kanada'ya gitmek istiyorum. Kanada'yı merak ediyorum diye.
Kanada'yı merak ediyor.
Kanata.
Kanada değil yalnız.
Kanata. <laughs> Öyle bir ülke bilmiyorum ben.
Kanada'nın kuzeyinde ne demek bilmiyorum.
Kanata.
<laughs>
Kanata'ya giderseniz arkadaşlar fotoğraf atın bize. Fidan oraları çok merak ediyor, görmek istiyor. Bu videonun altına Kanata'ya gidenler lütfen yorum yapsın. Biz onlara ulaşalım. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar. Sevdiğiniz özelliğiniz.
Ya salak.
Biliyorum. <laughs> Bunu doğru cevap vereceksin.
Allah Allah. Bakalım. Bakalım.
Onunkini de yazacağım değil mi?
Evet.
Yani sırf onunkini yazacaksın. Kendininkini değil.
Doğru cevap mı diye hani kontrol ediyoruz ya aynı şekilde.
Tamam işte. Ne dedim?
Ama doğru, bunu biz bilemeyiz ki.
En sevdiğiniz şeyi.
<laughs> Ben de Fidan bunu sevmek zorunda diyemeyiz.
Dirarira, dirarira. Açabilirsiniz arkadaşlar. Sen de aç. Evet. Ee, Sedef'in Fidan'da sevdiği özelliği güler yüzlü oluşuymuş. Kendisinin gülüşünün olduğunu, kendisinin gülüşünün sevdiğini düşünüyor.
Şöyle bir gül bakayım.
Tövbe yarabbim. <laughs>
<laughs>
Ve e, Sedef'in de gözlerinin güzel olduğunu düşünüyor.
Ama kendi için yazmadın sen.
Ben de dedim ya sana işte kendin için yazma.
En güzel yerin neren demedik ki zaten. <laughs> Konuşamadım Fidan gibi.
Hayır. Onun benim gülüşümü sevdiğini yazdım ben.
Tamam. Sen de benim gözlerimi mi seviyorsun?
Gülüşüm derken. Evet. Lens de olsa.
Kız beni sevmiyormuş kanka demek ki. Çünkü benim sürekli lens takıyorum. Sürekli değişiyor göz rengim.
İşte onları seviyorum ben de.
Demek ki Fidan beni sevmiyor.
Rengarenksin ya, o yüzden hayatıma ışık katıyorsun.
Fidan evet. Kendi kalesine gol attı bu sefer rakibin kalesini de gol atmaya çalışıyor. Güzel topladı.
Düştüm ama. Ama düştüm yani. Ben ikna oldum.
Bir düşsene görelim bakayım nasıl.
Ben ikna oldum. Şu an düşemem.
Tamam bunu da... Evet arkadaşlar. Lanet olsun birbirinizi hiç tanımıyorsunuz. Pü sana pü sana diyorum.
Evet ya gerçekten.
Ama ben bir artı öndeyim. Ben daha iyi tanıyormuşum.
Evet üç iki önde bu arada. Yani bunu içen herhalde umarım bu gece hastanelik olmaz.
İçen kişi belli şu an.
Tuz, pul biber işte artık ne bulduysak. Porçöz, yağ çöz, onu bunu katacağız içine.
Hayır. Hayır ya.
Evet evet. <laughs>
Biber falan da katmayın kanka. Bari sadece tuz katın.
Arkadaşlar bol tuzlu bir kahvemiz var ama tamam.
Hayır. Sadece tuz değil, baharat, maharat her şey var.
Baharatımız, tuzumuz, her şeyimiz olacak.
Kanka gerçekten kusarım.
Çok seviyorsun canım benim sen.
Gerçekten kusarım.
yüz on iki arayayım mı?
Kanka ara, her yeri ara. Polis falan da ara. Şey yollasınlar.
Neyse ararız.
Neydi bu ölü ölü inceliyorlar ya.
Özel helikopter. <laughs>
<laughs> Neydi onun adı ya?
Rastim.
Adli tıp.
Atlet.
Ha, adli tıp falan yollasın.
Otopsi. Otopsi.
Savcı yollasın.
Ne? Ne?
<laughs> Otopsi burada yapmasınlar. Kanka oraya gidince yaparlar bence.
Biz söyleriz neden olduğunu ya, ne gerek var o kadar şeye.
Peki benim telefonumu hanginiz ıslak suyun üstüne koydu?
Hadi o zaman kahvemi yapın. Fidan o zaman gitsin kahvemi yapsın da içeyim.
Aynen. Ben sana güzel bir, mükemmel bir kahve yapacağım.
Ellerimle. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bekliyoruz.
Drarira, drarira.
Fidan kaybolsun.
Dur Fidan gel gel. Ka
Fidan kahve yapmaya gitsin.
Dur. Fidan'ı kahve yapmaya yolluyoruz. Lan sen niye yapıyorsun?
Ben de yapasım geldi.
Hadi git.
Gittim. Uğur sen yardımcı olmayacak mısın?
Hayır ben şimdi videoya devam ediyorum.
Kanka bir şey katma ya, ölürüm.
Devam ediyoruz biz.
Yok, devam et direkt. Gitti o zaten.
Evet gitti. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kanka, kanka bence sen onun yanına git, içine bir şey katmasın lütfen.
Seni
Bak gerçekten özür dilerim. Sizi tanımıyor olabilirim ama.
elli lira ver.
<laughs> Kanka para yok para. YouTube'dan YouTube'dan daha para kazanamadım kanka.
yüz lira ver. yüz elli olur.
Bir gün kazanırsam.
Hepimize yapayım mı? Sen içer misin?
İçerim.
Tamam.
Sedef ne bulursan at içine.
Sebep değil. <laughs>
Bunu çok karıştırıyorum bazen.
Çünkü sen de bizi tanımıyorsun. Hadi sana sorayım Uğur.
Sor.
Benim en sevdiğim renk ne?
Kırmızı.
Bok kırmızı doğru. <laughs>
Sor.
Hmm, başka.
O kahveyi hazırlıyor bu arada.
Gözlerimin rengi ne?
Lens.
<laughs> Lens ne ya? Normalde ne gözümün rengi?
Ela.
Oha, o da doğru. Sen bana sor.
Sen sormaya devam et, ben sormayayım.
Ayakkabı numara?
otuz sekiz miydi, otuz yedi miydi, öyle bir şeydi.
otuz yedi.
Çünkü ayakkabısını ben bir ara böyle kaldırıp bakmıştım arkadaşlar altından ne.
Gerçekten bunu yaptın mı?
Evet yaptım.
<laughs> Arkadaşlarım benden habersiz neler yapıyor.
Şöyle bir şey olmuştu. Sedef'in e, evinin önünde ayakkabımı bağlarken böyle onun ayakkabısı böyle yan dönmüştü. Orada gördüm.
Peki başka? <laughs> Canım kanalım, arkadaşlarım, dostlarım, sevgili insanlar. Bugün çok güzel bir video çektik. Şu an kahveyi yapmaya gittiler ve ben inanın çok korkuyorum. İnşallah zehirlenmem. Gerçekten ben böyle hayal etmemiştim. Ben insanları çok iyi tanıdığımı iddia eden bir insandım. Fakat Fidan'ı bile bu kadar tanıyamayışım inanın beni de üzdü. Bunun için öncelikle özür dilerim. <clears throat> Daha sonra da şunu demek isterim ki beni seven dostlarımı ben de seviyorum. Hakkınızı helal edin. Ne olur.
Ölüyor mu lan?
Ne olur böyle olsun istemedim. Kanalıma abone olmayı, ben öldükten sonra videolarımı beğenmeyi, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Her beğeni, her like, her beğeni ve like aynı şey. Her yorum, her abone benim mezar, benim mezar taşımın yapılması için arkadaşlar.
Para geliyor. Aa, bugün şeyi söyleyelim. Arkadaşlar Instagram kanalımda
Aa, on milyon oldum.
on, on milyon mu?
İş milyar yedi yüz elli milyon.
on milyon.
Sen milyar. Sen para çekmişsin.
Allah söyletti.
Sen bu parayı sen ne yaptın?
Allah söyletti.
Sen kaç oldun lan? O on bin takipçisi oldu.
on bin oldum.
Benim de dört yüz.
Uğurcan arkadaşımız da müzisyen.
Gelmiş.
Ee, kendi kanalı var. O da orada normalde videolarını paylaşıyor. Başarılı bir arkadaşımız. Öyle.
Öyle.
Kendinden bahset Uğur.
Düz.
<laughs>
Selam ben Uğur.
Klip çekecek yakında. Ona destek olmayı, onu beğenmeyi unutmayın.
YouTube kanalında YouTube kanalında müzikle ilgili, hani yaptığım kayıtlarla, yaptığım müziklerle ilgili e, şarkılarım var. Instagram kanalımda yine böyle komik içerikli videolar çekiyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi kahveye bakmaya gidiyorum ben. Bakayım ne yapıyorum.
Tamam hadi çabuk gel, gelin ne olur ama kanka ne olur zehirlemeyin lütfen.
Ölmem. <laughs> İnşallah. <laughs>
Arkadaşlar ölmeyeceğim, inanıyorum. Kendime güveniyorum. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanka ölmem değil mi?
Uğur'cum sana da yaptım o sırada. Çok güzel, şekerli, mükemmel bir kahve yaptım sana da.
Sen içmiyor musun?
Seninkini biliyoruz zaten. İçinde pul biber, karabiber, deterjan, her şey var kanka. Bir iç bakalım nasıl olacak.
Bir dakika. Koklamak istiyorum. Getir.
<laughs>
Şu an gerçekten şu an kahveden soğudum.
Bir tut benimkini.
<laughs> Kusacağım.
Bundan sonra kahve içemeyecek. <laughs>
Porçöz kokuyor, doğru mu?
Evet. Bir damla attım ondan da.
Bir tadına bakabilir miyim?
Kanka içmeyeyim.
İçmen lazım.
Kanka ne olur içmeyeyim.
Kanka içmen lazım.
Kanka gerçekten hastaneye koyarlar.
Başta biz bunu bilerek yaptık.
Ağlayacağım şu an kanka.
Yani abonelerin için bunu yapman lazım.
Kanka, kanka ne olur içmeyeyim. Ne olursunuz.
İçmen lazım.
Al ya.
Kanka lütfen.
Hadi. Hadi ölmezsin
Ben bir bakayım mı?
Kanka ne olur.
ya.
Ben bir, bir tadına bakayım.
Hayır hayır.
<laughs>
Boş ver, hiç zehirlenmeye yok,
Kanka ne olursun.
Evet.
boş ver. Kanka yüz on iki geliyor yolda zaten.
Ver lan benim kahve.
Hazırlıklı ol. Yıkarlar hemen iki dakikada.
Fidan.
Hadi.
Şey, peçete verir misin?
Çok güzel kokuyor ya. Yanında var.
Suyu verir misin? Yaklaştır.
Hayır içmiyor sonra.
Hadi.
Çok sıcak. Sıcak şey içmiyorum. İğrenç kokuyor bu.
Ben sana dedim oğlum porçöz atmış içine. Atmış içine.
Fidan Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Gerçekten su ver. Fidan su ver. Fidan.
Uğur ne oldu?
Oğlum bana niye attın?
Fidan Allah seni nasıl katılır mı? Ağlayacağım.
Koydun oğlum.
Ağzınızı tüküreyim size.
Ha ben ne yaptım? Benim suçum ne?
Uğur'cum yani sen de bizi sundun. O yüzden sana da bir ceza vermezsem olmazdı bence. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuzu oynadık. Birbirimizi ne kadar tanıyoruz adlı çalışmamızda.
Sil şurayı sil.
<laughs> Bugün ne kadar birbirimizi tanıyoruz.
Ne kadar birbirimizi tanıyoruz Deutschland'lı.
Ben bir konuşabilir miyim? Lütfen konuşamıyorum. Ee, yaptık ve Sedef beni gerçekten tanımıyormuş. Ben çok üzüldüm, çok kırıldım, çok üzülüyorum yani. Yani o kahveyi gerçekten hak etti. İçine çok fazla şey, porçöz bile kattım. Çok az kattım ama kattım. Güzel bir koku aroma versin diye yaptım.
Ne gördüm.
İçemedi, şu an lavaboda. <laughs> Ne o halde bilmiyorum ama yüz on ikiyi arayacağım birazdan eğer duramazsa. O şekilde Sedef beni tanımıyor ama ben onu ondan daha çok tanıyormuşum. Ben birbirimizi tanıdığımızı düşünüyorduk ama düşün, o öyle düşünmüyormuş. Neyse, tanır ya gidişle. üç senede tanıyorduysa altı senede tanır. on senede tanır. E ama eninde sonunda tanır diye düşünüyorum yani. Videoyu beğendiyseniz bizi takip edin. Beni de takip edin. Arkadaşım Uğurcan'ı da takip edin. Ee, Uğurcan'a çok teşekkür ediyoruz sana da.
Sağ ol öldürdüğün için beni de.
<laughs> Ama sen de yani bizi sunduğun için sana da küçük bir sürpriz olsun istedim.
Keşke.
Güzeldi değil mi?
Var.
Ben çok özenerek yaptım yani o kahveyi. Bu şekilde arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Her şey Sedef için.
Tatlı var mı?
<laughs> Tatlı ekler var kanka yersen. Ben seviyorum ya.
Ağzımın tadı kaçtı senin <laughs> yüzünden içemiyorum.
Bir şey olmaz ya. Bizi takip edin. Kanalımıza abone olun. Yorum yapın, beğenin, arkadaşlarınızla paylaşın. Onlar da izlesinler, gülsünler. Biz yaparken çok eğlendik.
Ne demezsin?
<laughs>
Kahveyi değil mi?
Kendinize çok iyi bakın. Kalp, kalp, kalp benim meşhur kalplerim biliyorsunuz.